Jem Doğaltaş Takı ve Aksesuar'dan merhaba. Bugün size temsilcilik sitemizden bahsetmek istiyorum.
Artık siz de tamamı doğal ve değerli taşlarla yapılan ve ürünleri el işçiliği olan bir doğal taş takı firmasının temsilcisi olabilirsiniz. Temsilcisi olacağınız firmanın ürünleri doğal taşlı bileklikler, yüzükler, kolyeler ve bunları yapabileceğiniz dizi taşlardan oluşmakta. Temsilci olduğunuz zaman bu değerli taşları ve takıları %40 ve %50'ye varan indirimlerle alabileceksiniz. Yapmanız gereken internet üzerinde alevdoğaltaş.com adresine girmek. Temsilci ol butonunu tıkladığınızda çıkan temsilci kayıt formunu doldurmak. Temsilcimiz ol butonuna tıklamak ve temsilci kayıt formunu doldurmak. İster kullanın, isterseniz alın satın. Satış zorunluluğu yok. Kişisel ihtiyaçlarınızı %40 ve %50'ye varan indirimlerle alabilirsiniz. Sadece alevdoğaltaş.com adresine tıklayın ve temsilci girişinden girerek formu doldurarak temsilcimiz olun. Siz de kazanın.
Evet, siz de kazanın. Ek bir gelir elde etmek ve temsilcilere özel fırsatları keşfetmek için bugün bize katılın.
Temsilci olmadan alışveriş yapmak istiyorum derseniz daha geniş bir ürün yelpazesine sahip olan jemaksessoir.com adresinden gireceğiniz Jem Doğaltaş Takı sitemizden de alışveriş yapabilirsiniz.